Spor şenlikleri ilçe açısından ne tür faydalar ortaya koydu? Geçen seneki performans itibariyle istenilen noktadan biraz düşük olduğu tarzda spor şenlikleri üzerinden mi formatı yenilemeli? Bu noktada geniş çaplı bir istişarede bulunursak geleceğe dönük bir yol haritası çizebiliriz diye düşünüyoruz. Tanıtım etkinlikleri bir mekanın duyurulabilmesi açısından, oradaki sorunların yüksek perdeden yetkili kişilere aktarılabilmesi açısından, bulunan mıntıkaya yatırımlar çekebilmek açısından, turist çekebilmek açısından kesinlikle önemli olduğuna ben inanıyorum. Bu tür etkinlikler hemen her tarafta yapılmakta. Hatta o kadar ki hemşehrilik bilincinin pekiştirilebilmesi açısından ilçe, il düzleminden köy düzlemine kadar inmiş durumda kültür ve sanat festivalleri ya da farklı isimlerdeki şenlikler. Ben şuna samimiyetle inanıyorum. Pazarın şenlik olur, festival olur. Bir vizyona ihtiyacı var. Pazarın duyulmasına ihtiyaç var. Ya kendi nam ve hesabıma Doğu Karadeniz'de gezmiş olmakla beraber pazar adı benim kafamda tam oturmuş bir isim değildi. Ki yörenin en eski idari merkezi olmasına rağmen. Yani buradan şu sonucu çıkartabiliriz. Yani işi ilçelerle olan, Türkiye'de 950 tane bile ilçe olmayan bir düzlemde bir kaymakamın bir ilçenin adına çok vakıf olmaması bir parça bilinirliği noktasında eksiklerimize işarettir. Ve bu boyutuyla ilçe tanıtımına ağırlık vermemiz gerektiği gibi bir sonuç da çıkartıyorum. Bu yönüyle yapacaksak bir festival ya da şenlik, hakikaten bu işe sarılmamız, hep beraber sarılmamız. Yani pazarların da başta sahip çıkarak sarılmasıyla bayrağı yükseğe taşımak lazım ki görünebilirliği, tanınabilirliği daha geniş bir yelpazeye uzanabilsin. Ya da yapmış olmak adına bir şeyleri yapmamak lazım. Ya çünkü bir şeyler sönük bir şekilde yapılır ise ister istemez yapma iradesini gösteren insanların şevkini de kesinlikle kıracaktır.
İkinci yıl bu devam etmedi. Hatta o hale geldi ki o zamanki Sayın Kaymakamımız bütün dairelerden bir kişi bırakıp maça gitmemiz noktasında bizlere telkinde bulundular. Bu da şunu gösteriyor. Sahiplenemedik bunu ilçe olarak. Biz o zaman da böyle toplantı yaptığımızda şu öneri getirdik.
Ben şöyle bir öneri getirmiştim. Farklı ilçelerden arkadaşları buraya davet edelim. Örneğin Güneysu Kaymakamlığı'ndan, Çamlıhemşin Kaymakamlığı'ndan, Hemşin Kaymakamlığı'ndan bize yakın olma açısından. Fakat bunda başarılı olamadık. Sadece Hemşin'den bir takım gelebildi sadece. Bunu eğer yaygınlaştırmazsak, ilçe içine hapsedersek bugünkü toplantımızdan da bir sonuç çıkacağını zannetmiyorum.
Belki muhtarlarımızın da görev alarak o köye o günü bir minibüs çıkararak finansmanı karşılanıp oradan köyden insanların inmesi ve seyretmesi bu şekilde çoğunluk sağlayabiliriz. Yoksa geçen sene de yaptığımız gibi birkaç kişiyle bu iş sonuç geçiyor ve eleştiri alıyoruz o zaman. Ya bu kadar sonuç niye anlamında.
Ya da ben buyurun.
İşte finansman olursa, geniş kapsamlı finansmanımız para olay olursa bunu gerçekleştirmede daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Tabii. Buyurun.
Muhtarlarımızı da görev verilerek tabii. Köy muhtarları, mahalle muhtarlarına.
Buyurun.
Altıncısı düzenlenecek olan Pazar Spor şenliğine ben her defasında fiilen de katılıyorum. Her çeşit katkı yapıyorum. Şimdi bizim bana göre pazarda tüm Karadeniz'i temsil edecek, yani herkesi bu etkinliğe, bu şenliğe, bu kaynaşmaya katabilecek bir festival düzenlenmesi lazım. Bu festival da 2012'de Batum'da ve Göny'de düzenlendi. Atmacacılık, güzellik ve yarışma atmaca ile etkili. Bu bizde çok eskiden beri dededen toruna gelen bir kültürdür bu bizde.
Çok dalda belli bir spor etkinliği yaptığımız zaman bayağı bir gevşeme söz konusu oluyor. Ve organizasyon noktasında da eksiklerimiz oluyor. Bu tabii ki işte bizim meclis üyesi arkadaşımız dediği gibi maddi noktasında da bir yük getiriyor. Yük getirdiği zaman ister istemez burada ikinci senesinde biraz daha farklı bir bakış açısı doğuyor. Bu bizi tabii ki geri adım attırıyor ister istemez bu noktada. Bir de tabii ki muhtarlarımıza bayağı bir sorumluluklar yüklendiği zaman muhtarlarımız da ona göre kendi sorumlulukları vardır. Bunlara düşünmek lazım. Yani bence çok böyle fazla yaymadan etkinliği dar alanda güçlü bir şekilde yapma taraftarıyım. Teşekkür ediyorum.